Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi e, köpeklere kemik verdik arkadaşlar. E, yani Baron bütün kemikleri önüne toplamış, görüyorsunuz. Reyna da şurada vurgunun arkasında çaktırmadan yemek yiyor. Bakın şurada kapının oradan gözükebilir. Orada çaktırmadan e, kemik yiyor. O tarafa doğru onları geçirmiyor Baron. Şimdi e, şöyle bir mevzu var. Dışarı çıkartamıyorum onları. Çünkü evet, kemiği bakın onu da hemen aldı. Böyle yaklaş oraya bak. Hepsini önüne topladı şerefsiz. Baron yaptığın insanlık değil ki. Aç gözsün ama sen. Hepsini önüne topladı. Boçi de Mars'a kızdı herhalde, değil mi? Evet. Yoğun bir çalışma var. Ee, şimdi Pars'lara vereceğim. Pars. Baron onları kolluyor arkadaşlar. Al Pars. Alın bakayım. Sas. Onlara vermiyorum. Arkadaşlar Baron şimdi Baron şimdi bunlara bunların kemik yemesini istemiyor. Kemikleri veriyorum, önlerine topluyor. Bakın şimdi şöyle bir şey yapacağım. İyi bakın. Arkadaşlar bu arada kemikler büyük. Bekle bir saniye bekle. Şimdi bu kemikler büyük kemikler arkadaşlar. Bakın böyle kalın kemikler. Ee, hayır. Şimdi Baron onları sindiriyor, korkuyorlar. Evet, Vurgun bakın hemen kaçtı. Oraya da tuvalet yapmış. Orayı almamız lazım ama şimdi içeri girersek tuvalet almak için e, Reyna ile Vurgun dışarı çıkmaya çalışıyor. Baron, Baron al. Al oğlum bakın bak. Al sen de. Hemen alın onu.
Bak şimdi or- oraya bir tane düşürdü yere şimdi. Bak yere düşürdü bir tane. Bakalım unutacak mı? Bak bak. Böyle bir şey olmaz ya. Tam bir goril ya. Hepsinin önünü topluyor. Orada bir parça var. Bak Reyna hemen çömeldi. Heh. Hiç toz bırakmıyor. Toz. Reyna Reyna kokusunu bile almama, almasını istemiyor. Bak hemen o et parçasını yiyor bak. E bunlara da yani ne yapayım arkadaşlar? Çünkü bunları dışarı çıkarsam bunlar da bunlara dalacak. Şu an yer yok. Ama şimdi baron bu kadar yemeği yiyemez. Bu baron onlardan bıktığı zaman ee, şey yapacak. Baba. Alın bakayım. Pars al Pars. Ya Pars nereye çıktın? Pars. Al. Al. Al Pars. Al Pars hadi. Hadi oğlum. Bu aşağıda bir şey mi var ya? He, ne var orada? Sürekli oraya bakıyor Pars. Yani üstüne şey yok.
Bizim var işte. Var malzeme var, onu da bulamadım.
Canın orada vardı.
Var işte ama yok. Aradım, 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 aradım.
Mustafa'ya sorun. Mustafa biliyorum ben.
O beş yüz gram veriyorsun.
Bir buçuk kilo. Öyle beş yüz gram yok ki.
Öyle mi? Bunu var demiş bana. Kaç para? Ben yirmi lira götürdüm diye onu dedim böyle ben.
Bilmiyorum. Ya yirmi lira herhalde, ne bileyim.
Öyle mi?
Öyle herhalde.
Ya bilmiyorum da yani.
Ben de Fatih, Fatih'e aldım onu, kredi kartını aldım. Bilmiyorum, herhalde yirmi lira. Çünkü e, iki buçuk kilosu otuz lira, otuz üç lira. Bu da neyse. Ha.
Abi iki tane bayacağım merdiveni. Bir tane sana var, bir tane yukarı bayacağım. O merdiveni değil mi merdiveni?
Nasıl merdiven?
O ağaç merdiven var.
O merdivenler bize yok ya, daha şey değil mi? Ağaçtaki mi diyorsun?
Ya bana şimdi lazım yok.
Tamam da iki tane, iki tane var dedim, bir tane ha burada var. Bizimki bu.
Ha bir tane yukarı var diyor. O orada.
Aa, orada var mı? Aa, ağaçlar var mı?
Yarın abi senin konuşun var. Hemen bana bırak var ya.
Bunları yani
Bulamadım bari bir aklına vardı gene buralar. Bir de kocaman adam
o merdivenleri bizim ustalar yapmış yani bizim merdivenler.
Yok ben biliyorum onu.
Ama sizin orada bir tane daha uzun olan bir tane vardı biliyorum.
Yok şimdi piyasada yok. Aradım aradım bulamadım.
Belki de onu odun diye kesmiş olabilir mi?
Oralarda bir şey var.
Yani onu Mustafa'ya sorsana.
Neyse olur gel. Neyse yağlar var ne
Aynen onu oradan o tahta parçaları var, onları çıkartıp alırız onu.
Alırız alırız.
Al bakayım gel.
Fadime Kala geldi zaten.
Ee, iyi. Ne yapıyor gene mi aynı? Leyla al kızım. Şimdi arkadaşlar bu Reyna ile şeyi ne yapacağız bilmiyorum yani. Dışarı çıkarsak ayrı bir sıkıntı. İçeride bıraksak ayrı bir sıkıntı. Alın bak. Ayrı ayrı yerlere atıyorum ki birbirlerine gidip yazılmasınlar. Tamam. Al, al. Vurgunu çıkarsam acaba? He? Küçük küçük. Oraya kadar kemik var küçük. Niye bunu peşinde var? Bunu mu istiyorsun küçük? Bunu mu istiyorsun? Ama senden çalmasınlar bunu. Gel. Gel bakayım. Bunu mu istiyorsun küçük? Küçük küçük. Bunu mu istiyorsun? Hı? Gel gel tamam gel. Küçük küçük. Sen bunu taşıyabilir misin? Büyük ama. Çenen yoruldu değil mi? Ay abi Reyna'dan vurguna baksana. Su içiyle Kemal Sunal gibi. Ha? Reyna. Ama Reyna şimdi seni dışarı çıkaracağız, sen de bunlara dalacaksın ya. Dalar mı acaba? Çıkaralım onları bari yani. Ama bir dalarsanız var ya. Hayır dur. He.
Bak bak arkadaşlar, Boçi bu, bunlar Boçi'ye posta koyuyordu kemik zamanında. Şimdi bakalım. Dur kemik mi vermeyeyim, bakalım ne yapacaklar. Bakalım Boçi'den alabilecek mi kemik? Burada alın. Hadi alın bakayım Boçi'den kemik. Orayı bırakın hadi. Boçi'ye Boçi'ye posta koyuyordular ya. Tamam gel al. Al gel. Reyna al Reyna. Alın bakayım Reyna gel. Alın buradan alın. Reyna. Al vurgun. Ee, ne oldu? He, artık Boçi, Boçi gözünü açtı değil mi? Al, al vurgun. Neyse ben burada başlarında duracağım arkadaşlar. Böyle uğraşsınlar biraz. Al. Bak kıkırdak kemik. Al, al vurgun al. Al Mars. İyi bunu da sen al. Al. Dur başında ne var? Dur gözünde ne var? Ha? Reyna sen de bir, bir karar ver, git onları ye ya. Lan! Hay! Bir şey yok. İçeride hiç bulamıyordunuz şimdi. Al bak, al Reyna al. Arkadaşlar bu emanet tasmaları da bunların boynuna taktım. Ee, şeyden dolayı. Tasmaya alışsınlar biraz. Çünkü normalde bu tasmaları takmayacağım. Boyunlarında tasma dursun diye böyle tasmaları taktım boyunlarına şimdilik emanetin. Yani boyunlarında bir tasma hissetsinler. Çünkü tasmayı takıyorum onlara, bunalıma giriyorlar. Abi barona bak ya. Tam bir vampir ya. Bütün hepsini kendine topladı. Al Pars neye şey yapıyor oradan ya? Pars! Ne var orada Pars? O Pars bir şey şey yapıyor ama.
Yok, arka tarafı yapıyor adam diye. Merdiven, merdiven aldım ya.
Baron. Baron'a bir et parçası vereyim. Gel. Bak, Baron gel. Gel buraya.
Bunların şey şeydi ben dedim ama
Goril Baron gel. Al bakayım. Küçük küçük sen onu iyi yemiyorsun. Sen onun hakkını onu ben Vurgun'a verelim. Vurgun. Vurgun. Pablo'ya verdim ya. Çok iyi kemik verdim Pablo'ya. Al Capone'a falan. Yani videoya başlamadan onlara çok verdim arkadaşlar. Özellikle mevzuyu göstermek istedim. Bunlara şimdi herkes acıyacak tabii. Ya işte onlar orada kaldı. Aslında bunlar kemik için Boçi'ye yapmadıkları zulüm kalmamıştı. Şimdi Boçi mekanın içinde olduğu için bunlar biraz şey kaldı. Biraz sonra bunlar mekanı ele geçirecek. Buradakilere ızdırap olacak ama ben yanlarındayım. Al. Başka. Evet. Şimdi şöyle kemikler var arkadaşlar. Bunları vermeyelim. Onlar çünkü şey olur. Al, al böyle kıkırdak kemik var. Al, al Reyna. Evet, şunları da şeye verelim. Al. Tamam. Bunu çöp şeyi yapalım. Onları. Lan! Ne oluyor? Al. Tamam. Bak şimdi yavaş yavaş başladılar. Anladın mı? Böyle. Şunu da şeye verelim. Al Pars. Pars al bakayım. Pars al. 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 Aferin. Bırak onları kemik Pars ya. Bak küçük küçük gitti şeye şimdi, tamam mı? Şimdi burayı izle. Bak şimdi. Yavaş yavaş filme bak. <laughs> Ben şunu alayım. Şimdi sağlıklı et kasap Enes kardeşimiz kemik ayarlıyor bize, Allah razı olsun ama şimdi bakın şu kemiklerde şu mevzuyu söyleyeyim bakın, e, ince kemikler böyle kırılıp e, köpeklere bir rahatsızlık verecek, bir yerine batacak kemikleri ben ben köpeklere vermiyorum. Onları şimdi e, çöp olarak atacağız. Bunları da böyle köpekler yiyor, kemiriyor, ediyor. Ondan sonra ben de şey yapıyorum arkadaşlar. Geri kalanını hemen yine çöp olarak getiriyorum ama güzel kalan kemikler oluyor. Mesela bakın. Bu bir önceki zamanın kemiği. Bu kemikten bir şey olmaz. Bunu kemirir bakın. Buraları hep böyle şey oluyor. Dişlerine iyi geliyor. Bak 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 bak.
Ee, işte bu iş böyle. İşte o yüzden arkadaşlar kimin gücü kime yeterse. Bak şimdi bak. Burada bir tehlike lady var şu an. Ee, bak onlar birbirlerine bir şey demiyorlar. Ama şimdi bu bölgeye başkası kemik almaya gelsin, bunlar da ona şey yapar. Bak şimdi Boçi'yi zaten yavaş yavaş. Boç gel bakayım. Boç gel. Esko'ya bir tane verdik ya. Ya Vurgun. Gelsene Vurgun ha. Al Vurgun. Al. Al bakayım. Bak bak Mars'ı kesiyor. Mars'ı kesiyor. Vurgun Mars'ı kesiyor baba. Bak bak bak. Oradan ta buraya geldi ya. Şimdi geldik buna acı. Mars'ı az kalsın takla attıracaktı. Zavallı Maç. <laughs> En iyisi dedi alıp arabanın altına gidelim. Bak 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 bak. Lan! Ne oluyor lan? Bak. Hayır hayır tamam sen kaçın. İşte ben bu. Bak. Sizi var ya. Şşş, ne oluyor? Lan ne oluyor sana? Ben biliyorum işte. Onu harcıyoruz bu sefer. Zavallılar. Al bakayım. Sen kim var ya? Sen nereye gidiyorsun? Sen abi ben seni kurtardım. Ha? Ya. Ha. <laughs> Ya senin gibi. Tipe bak ya. Ya git onların gözünün önüne de bir kapsınlar seni abi. Küçük kutu ya. Şimdi ben burada olmasam işin içine arkadaşlar Lady karışır. Boçi karışır. Burası savaş alanına döner. Baba. Bak Reyna'ya hiçbir şey demiyor bak. Mars.
Gel gel küçük gel. Küçük küçük. Ha, boşu gidiyor, boşu boşu. Boş al boş al. Bakalım boşu şey yapacak mı? Boş al. Bak Boçi ne kadar fark etti ya. Geçenlerde korkuyordu bunların yanına gelmeye. Şimdi hiç geliyor alıyor önlerinden kemiği. Vay anasını ya. Büyük. Arkadaşlar Boçi'ye cesaret yüklendi ya. Baksana maşallah. Aferin Boç. Siz herhalde habının hakkını veremiyorsunuz. Daha asıl asıl kemik habudur ha. Bunun hakkını veremiyorsunuz. Leydiye mi vereyim? Korsana verdim ama. Bunu da korsana vereyim. Siz bunun hakkını veremiyorsunuz. Ulan sen onu nasıl kırdın lan? Al bak. Allah, bak bu kemiği kırmış ya. Oğlum bunlar olur mu ya? Kırık parçaları attım. Onun hakkını korsan verir şimdi bak.
Oraya kırıktı bir şey. Onu diyor bir şey yapmadı. Oo gel abi anam anam. Bak bakayım. Oo, abla kırıldı.
Neresi?
Abi gelsene. Anam.
Neresi?
Oo.
Nereye?
İşte bak. Anam anam anam. Habura, habura çökebiliyor ha.
Neresi?
Gel gel abiye bak, habura geçme.
Aa, aa.
Oraya geçme. Bu çökebilir misin?
Oo, o nasıl öyle oldu?
Bu hemen
Ulan çökecek, düşersin altına şimdi bak.
bu ha burada şeydi de e, bunu habure biraz da ona böyle.
Aa, o nasıl oldu işte?
He. Verirsen bana bir yevmiye yaparım onu.
Bunu nasıl yapsak ya? Şimdi hangisini nereye alsak? Şunları aşağı mı indirsek ya? Bunlar dışarıda dursa bu akşam. Bunları bir daha içeri almayayım. Baron bunları ızdırap olur ya. Onları aşağı alalım, tamam mı? Lady'yi de şuraya koyalım. Korsan morsan. Bunlar burada dursun. Öyle yapalım. En güzeli o. Boçi bunlarla dursun. Boçi'den birbirlerini kaçlarlar. Bir şey olmaz. Lady kaptı mı sağlam kapar. O yüzden Lady'yi oraya alalım. Ee, Jack Russell'ları da aşağıya sen çağır. Ödül, ödül maması falan kullan. Ben de bunları burada tutayım. Çünkü diğer türlü bunlar şimdi birazdan arkadaşlar burayı ele geçirecekler. Etraflarında hele bu ha bu, ha bu var ya bu şeytan. Ne kadar kemik varsa toplayıp yiyecek. Hadi kapatalım videoyu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Baron, yani videoyu normalde video çekmeyecektim ama buradaki mevzu Baron'un gel. Baron'un yapmış olduğu şey aslında yani yaptığını yaptı. Sonra videoya başladık aslında. Yani bütün kemikleri etrafında topladı. Bakın orada. Yani diğerlerine bir parça dahil bırakmadı. Orada da başlanmamış ilikli kemikler var. Baron bunları bu akşam doysun bari. Yarın bunların e, kullanılmışlarını diğerleri de gider yalar malar işte. Baron yani Reyna ile Vurgun'a harbi ızdırap oluyor bu konuda. Yemekte bir şey demiyor ama kemikte affetmiyor. Ee, bu Reyna diğer Reyna gibi olacağını sanmıyorum. Ee, Baron'la çiftleşmede Baron bunu vurup aşağı alacak. Şu anda gözünü korkuttu zaten. Hemen önünde eğiliyor. Tabii büyüyünce göreceğiz tabii. Büyüyünce işler değişebilir ama bakalım, göreceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. En güzel Lady. Kimseyle işi yok. Tabii ben varım diye işi yok. Ben olmasam o da bir ayrı mevzu. Güzel güzel böyle takılsınlar bari. Jack Russell'ları aşağıya alacağız. Görüşmek üzere.